Geliyorsun? Ay hiç kına gecesine kadınlar matinesine gitmemiş ki.
Allah Allah. Hadi gidiyor. Yürü tamam yürü bir daha. Bir daha durmak yok şurada, az kaldık. Geldik oğlum can.
Ay biz ne kadar...
Bak bura bizim mahalle bak. Ben şu okulda okudum.
O çocuklar kim baba ya?
Mahallenin çocukları oğlum. Burada dışarıda öyle analar babalar salar oynarlar burada.
He.
Hiç sıkıntı olmaz. Yalın ayak gezerler, hasta olmazlar.
Haben die keine Hobbys?
Hiç korkma. Bak hele.
He.
Şu ev var ha şu.
He.
Ahır gibi anan orada oturuyordu.
<laughs>
Ay ne güzeldi o günler.
Anne.
Götürdük Almanya'da adam ittik.
Ah ah bah ahır ahır mahır ama çok güzel günler geçirdim.
Ne yapacağım? O senin eski arkadaşın duruyor mu?
Anne.
Döndü.
Yok yok, Sidikli Zeyno.
Püh! Zaten öyle deme dedim sana bir kere, o benim en samimi arkadaşım.
Ama lakabı öyle.
Ama çok ayıp, öyle söyleme. Ben sana kaç kere dedim öyle söyleme diye.
Ah ah. Ah ah.
Görüşürüz.
Anne sen orada ahırda mı yatıyordun?
Aa oğlum ayıp ama babanın dediğine bakma, o bir şey de anladı yok.
Kışın sıcak olur oğlum ahır. Anayın bazı huyları oradan kalma.
Ay çok ayıp. Ama öyle söyleme.
He.
Öyle söyleme.
Geldik geldik, Latif amgile geldik bak bura.
Hele şükür.
Aha bu mahalle.
Ay.
Hadi bakayım.
Oh Allah'ım ya Rabbim.
Bismillah, çok şükür ya Rabbim, kazasız belasız plazmayı Latif abiye getirdik.
Çok şükür ya Rabbim. Kazasız belasız. Amin.
Hadi bakayım.
Oh oh.
Bismillah.
Allah'ım ya Rabbim. Hadi şöyle inelim.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Can oğlum şu ipleri çöz indirek.
Tamam.
Bana bak, 8 beygir avrat, kap şu televizyonu.
Bir dakika o. Ay. Ay.
Kap kap kap.
Anne.
Çantanı bırak, ne var içinde? Herkül gibi avrat maşallah.
Ay.
Gel bakayım. Aman dikkat, aman dikkat.
Ay bir şey olmaz.
Aman dikkat ha.
Benim için bu hiçbir şey.
Aman dikkat. Ha. Koy şuraya dursun. Çantaları indir oğlum.
Getiriyorum ya.
Böyle mi dursun bey?
Aleykümselam, hoş bulduk Murat abi. Ya hiç sorma ya. He. İyi iyi, yolculuk iyi geç. Latif abimgile geldik he.
Ay boş ver onu şimdi, boş ver onu ya.
Buradayız bir haftada.
İş tamam
Ya
Baba gel ya.
be bey.
arkadaşım bir dakika ya.
Ya sen de hava atıp duruyorsun
Allah Allah.
Anne
şimdi burada ya, ne adamsın.
Atacağım tabii ya.
gel şuradan.
10 sene.
Bilseler Almanya'da neler yaptığını.
10 senedir gelmiyorum ya.
Ay.
La oğlum sen de şunu al. Ha.
Baba ya her şeyi bana yüklüyorsunuz.
Oğlum bastırma sucuk nerede?
Aha elimde.
Ha.
Onları da alın bakayım.
Tamam mı?
Gel.
Hadi. Hadi geç önden bey.
Yürü bakayım, yürü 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 yürü.
Geç. Geç. Geç bey geç.
Yürü bakayım. Herhalde buraydı değil mi? 10 sene oldu gelmeyeli ya.
Buraydı buraydı bey.
Dur bakayım ben şurada zile basayım dur.
Ha. Biz de şöyle kenara çekilelim.
Şu zile basayım ben bir zile, evdeler herhalde.
Geç oğlum yanıma gel. Gel kenara gel oğlum.
Geliyorum anne ya.
Gel oğlum yanıma.
Ding dong.
Gel oğlum. Kaçırırlar seni, ben buradakileri bilmiyorsun oğlum, bunlar çok yazacak bunlar.
Geldim hemşerim, geldim. Tamam tamam geldim ya.
Latif abi! Sen kimsin ya?
Buyur efendim. Ne demek sen kimsin? Ben bu evin kiracısıyım.
Bu ev bizim kardeşim. Latif abim nerede?
Nasıl sizin? Ha siz Latif Bey'in kardeşi misiniz?
He ben Almanya'daki kardeş.
Oo hoş geldin, hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Yolculuk iyi geçti inşallah.
Sağ ol, sağ ol. Latif abim dedi, gelince karşılayacağım dedi. Nerede o?
Ya Latif Beyler şu karşıdaki villaya taşındılar onlar.
Öyle mi?
Evet burayı bize kiraya verdi uygun bir fiyatta.
Ha.
Ha.
O şimdi kesin evdedir. Zaten sabahtan beri sizin yolunuzu gözleyip duruyordu. Gördüm ben.
Aynı bu sokağa mı devam edecek?
Camdan baktım da. Abi aynı şu karşıdaki villayı görüyor musun?
Ha şu karşıdaki.
Şu sarı sarı çatılı villa var ya.
O üç katlı.
Ha aynen o am.
Ha, orası Latif Bey'in evi.
Ya görüyor musun bey?
Oo.
Latif abi neler yapmış neler.
Anne.
Abim çok zenginlemiş o zaman.
Anne, anne.
Ya.
Oldu kardeş, hadi
Burada
Hadi iyi günler olsun.
görüşürüz.
swimming pool var mı?
Vardır oğlum muhakkak bu villaya baktığına göre.
Hadi alın bakalım gel. Az daha yürüyek. Bilsem arabayı oraya durdururdum.
Ben sana dedim bak görüyor musun abini neler yapmış neler.
Gel gel.
Vay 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 benim kardeşim gelmiş.
Vay Latif abi.
Bana neler almış vay benim kardeşim vay. Abisine plazmalar almış. Vay benim kardeşim vay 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 vay.
Püh! Allah canını almasın görüyor musun?
Abi nasılsın?
Kardeşim hoş geldin Şakir. Seni çok özledim.
Anne bu kim ben amcam mı?
Amcam oğlum amcam
Hoş bulduk.
Paralarını Şakir
delileri. Tipe bak ama.
Abi hiç değişmemişsin.
seni çok özledim.
Yine yumuşaksın.
Öyle mi? Fazla vurma acıtıyor.
Nasılsın?
İyiyim hoş geldiniz.
Bırak oğlum şunları bana bırak.
Gel kız. Hatice bak adama çevirdik biraz.
Hoş geldin bacım.
Ya Latif abi. Hoş bulduk Latif abi hoş bulduk.
Öp can amcanın elini. Latif amcam bu.
Bu benim
Amcam mı?
He, öz amcam
yeğenim.
Öp oğlum öp öp.
bu.
Maşallah vay aslanım benim.
Öp.
Gel hepinizi özledim hepinizi.
Öp oğlum öp.
Haydi bakayım.
Gelin bakalım gelin şöyle ayakta kalmayın yürüyün bakalım.
Latif abi.
O plazma dur bakalım nereye götürelim bunu.
Ay ben alayım istersen Latif abi.
Gel.
Neyse sen taşı.
Gel. Neyse o götürür gel.
Heh. Oh oh. Ben de bu tatlıları alayım bari.
Nereye girek? Nerede?
Şuraya gelin bakalım. Şöyle bırakın şuraya şöyle. Ha, tamam tamam.
Dursun o burada.
Gel kardeşim gel gel yoruldun gel otur bakayım şöyle. Geç.
Nasılsın Latif abi?
Ver yenge ver onu. Şöyle koyalım. Şöyle.
Of yorulduk ya. Hatice.
Efendim bey.
Gelin bakalım gelin otur.
Bırak onları da gel otur gel.
Geç yenge geç otur yenge geç otur ayakta kalma yenge
Gel. Geç.
Ay bey bir dakika bey yavaş Latif abi.
otur.
Of of.
Hoş geldin kardeşim.
Sana sürpriz yaptım, şapka aldım tanımadın ya, yine de tanıdın, enayiyim ya.
Öyle mi? Tanırım ben kardeşimi tanımaz mıyım? Gel bir öpeyim seni.
Vay aslan abim benim.
Ay ben gelmişken şuraları bir düzelteyim huyum kurusun.
Nasıl geçti yolculuğunuz?
İyi işte çorba morba işte soyla soyla geldik abi.
Ha öyle mi?
Hiç ama 10 senedir gelmiyorum.
İyi, iyi yaptınız, iyi bakalım.
Yollar değişmiş.
Ya.
Her taraf bir şekil olmuş abi ya.
Yenge sen ne yapıyorsun yenge, iyi misin?
Ay çok teşekkür ederim Latif abi. Siz nasılsınız? Hanım neredeydi?
İyiyiz.
Eğitim nasıl?
O da bilmiyorum ne bileyim. Kız hadi Şaziye! Gel kız buraya.
Şaziye nerede hakikat yeğenim?
Ha kız.
Yok mu?
Gel bakalım gel. Gel buraya Allah seni canını attı değil mi? Gel buraya.
Vay vay vay.
Bak amcan geldi
Baba bu ne?
Öp bakayım.
amcan öp elini. Öp.
Maşallah ciğerim benim.
Öp.
Canım benim.
Nasıl olmuş ama?
Ay kızım.
Nasıl olmuş?
Ay kızım berhudar ol. Ne kadar da güzel olmuşsun sen maşallah maşallah.
Maşallah.
Ne kadar da güzel olmuşsun.
Maşallah öküz gibi olmuş, öküz gibi.
Kız Şaziye.
Maşallah.
Baba bu ne ya?
Bak bu da Can.
Baba.
Can bu da senin kuzenin.
Oğlum bu senin amcanın kızı.
Evladım yemez korkma bir şey yapmaz. Şaziye annen nerede kız?
Annem sabah erkenden çıktı.
Tamam.
İşleri varmış.
Maşallah maşallah maşallah.
Ya işte.
Tosun gibi maşallah.
Otur yeğenim şuraya otur.
Şakir.
Neyle besledin bunu?
Vallahi mutfaktan hiç
Ne güzel olmuşsun kız hanım
He onu
çıkmıyor ki.
hanımcık olmuşsun.
diyordum Latif abi.
Ha.
Bizim eski eve gittim.
Maşallah. Ay ne güzelsin.
He.
Zile bastım bir adam çıktı.
Babam iyi bakıyor bana.
Ya o evi sorma kiraya verdim ya.
Belli.
Latif abi bu ev kimin?
Ya bu evde yengenden miras kaldı.
He.
He, biraz da ben kattım. Vallahi biliyorsun çalışamıyorum artık, rahat edeceğim vallahi.
Sen biraz ne kadar kattın? Para yok dedin, geçen ben para yolladım sana.
O senin evin benim evim, benim evim senin evin. Şakir öyle yapma şimdi.
Biz izine geldik mi hep burada mı kalacak?
Ha.
Yolculuk nasıl geçti?
Nerede? Burada kalacaksın.
İyi.
İyi geçmedi.
Sana aşağıdan bir kat daire vereceğim. Hiç merak etme.
İyi geçmedi mi?
Geçmedi.
Hayırdır?
Eski evin damı onarıldı mı?
Hep kazık yedik.
Eski evin damı mı? Yaptık ya. Tamir para yolladın yaptık ya.
Latif abi daha ne anlatsın?
İyiyiz vallahi. Biraz belim ağrıyor
Çoktandır. Değil mi?
Annem
vallahi ya. Çalışamıyorum hiç
Çoktandır
işleri var, kuaföre
sorma ya.
görüşmüyor ya maşallah.
gitti.
Ya bu
Kuaföre de mi gidiyor?
Evet.
Ah canım.
Hasibe, Şaziye, kız!
Duş duş.
Annen nerede kaldı?
Kuaföre gitti dedim ya.
Ne zaman gelecek?
Bilmiyorum.
Köy yerinde ne kuaförüymüş bu?
Ding dong.
Ne bileyim vallahi öyle konkenler, şunlar bunlar
Aa, zil çaldı galiba.
Ding dong.
Herhalde yengeme miras kaldıktan sonra biraz kuaför muaför.
gidiyor bir yere işte.
Ding dong.
İşte, ah geldi işte.
Zil çalıyor.
Hasibe? Kızım açsana kapıyı. Hasibe!
Aa, anne, anne.
Buyur.
Nasıl?
Vay benim gülüm
Şakir amcamlar geldi.
Ayıp.
gelmiş.
Ayıp.
Vay benim gülüm gelmiş benim.
Hoş geldin.
Karıcığım gel bakalım bak kimler geldi bak. Şakir geldi.
Hoş geldin Latif abi.
Merhaba. Sağ ol yenge, sağ ol, sağ ol.
Ay hoş geldin.
Hoş geldin kız.
Amanin.
Ay dur ya, dur ya, dur dur ya, otur ya.
Ne güzel olmuşsun gece. Ay.
Vallahi karıcığım çok güzel olmuşsun ha vallahi.
Geç otur şöyle.
Sağ olasın canım benim.
Bakayım dur. Ay parçası ay. Şu şapkayı da çıkarsak mı? Dursun mu?
Of.
Dursun dursun.
Tamam dursun.
Can yengen oğlum. Latif amcanın
Yenge mi?
Hoş geldin Can.
hanımı.
Öp bakayım.
Öp yengenin evini. Ha.
Ya işte Şakir uğraşıyoruz işte gördüğün gibi ne yapacağız işte.
Aferin bir tanesi benim. Ne yapıyorsun kız?
Hasibe.
Çoktandır
Latif abi.
Buyur kardeşim.
görüşmüyoruz.
Ya bak hele.
Ha.
Bende hiç Türk parası kalmadı.
10 senedir görüşemiyoruz.
Ay vallahi çok güzel olmuş.
Yarın
Öyle mi?
Ya.
diyorum şu eski medreseye gitsek de para
Ha.
Eskimize bakıyoruz be.
bozdursak diyorum.
O işleri hallederiz kardeşim.
Sosyete ailesi. Değil mi?
Yarın zaten benim de imza işlerim var.
Aynen.
Senin de imza atman lazım birkaç tarla
Ay.
Nereye?
tapan için.
Baba.
Ay kuzum benim.
Ben sana vekalet vermem ama.
Nasıl vekalet verme?
Ben gelir atarım imzamı.
Ha yenge bakın.
Baba, baba.
Para dediniz de bakın para. Para getirdin değil mi aslanım?
Ben çay getireyim.
He amca.
Ha tamam burada çok hırsızlık oluyor.
Öyle mi?
Yenge sen de bileziklerini çıkar. Adam kolunu böyle kesiyorlar burada. Tamam mı?
Ben bileziklerim
Ver ver.
Ha sen ver de bilezikleri kasaya
bende iyi.
Getir.
koyalım. Tamam.
Getir çantanı.
Ben bilezik.
Latif abim ne diyorsa doğru bir bildiği vardır, getir.
Öyle mi? Vereyim mi?
Latif abime güvenmeyecek de kime güvenecek?
Aa, bak Şakir.
Ver ver.
Benden günah gitti.
Ver ver.
Ay ver kız.
Latif abi al sen bunları kasaya koy.
Ver ver sen ver ver.
Ha.
Ha, tamam.
Baba.
Biz lazım oldukça bize ver.
Ben bunlara gözüm gibi bakarım. Hasibe.
Baba.
Ha buyur canım.
Kız
He oğlum.
Ich hab Hunger, acıktım.
misafirler geldi.
Acıktın mı?
Ne diyor bu?
Yemek yiyecek oğlum birazdan, dur.
Ha, kız Hasibe yemek hazırladın mı? Bak misafirler geldi.
Ay Latif şurada köşede pizzacı var. Oradan sipariş ver.
Ne?
Ay sana ne oluyor be?
Şimek yapmadın mı?
Hayır. Ne yemeği ya?
Şakir'cim moda artık dışarıdan <laughs> yemek yemek.
E sen dedin ki yemek hazırladı yengem dedin, biz yolda
Vallahi kusura bakma.
Şaziye
yemedik.
E canım siz de bu pizza yiyin ne olacak sanki?
kızım. Şaziye.
Ha, Buyur anne.
Şaziye! Gel kız buraya.
He?
Gel. Annen çağırıyor. Duymuyor mu?
Kızım, amcangilin siparişlerini alıver.
Şuna bak. Puh!
Şu köşede pizza işlerini yap şunlara.
Tamam.
Bana peynirli böyle peynir. Peynir.
Peynirli.
He.
Sen nasıl yersin?
Benimki böyle tunfişli olsun. Üstüne peynir serpsinler böyle.
O ne?
Balık balık diyor balık tunfiş.
Bir de bir kola alayım.
Tunfiş Almanca balık demek abi.
Öyle mi?
He.
Sen
Ha, sen bayağı
Ya.
nasıl yerdin yenge?
Almancan varmış maşallah ha.
He canım öğrendik canım.
Benim de bir peynirli olsun tamam.
Sökmüşsün canım sen.
Tamam.
Tamam domates falan tamam.
Çalışıyor hiç sorma.
Evet.
Ben fabrikada çalışıyorum.
Tamam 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 tamam.
Ha.
Aa bu öküzü temizliğe savuyor.
Tamam.
O da mı çalışıyor?
Başka bir işe yaradığı yok.
Ya.
Yenge sen de mi çalışıyorsun?
Bana bak.
Ha?
Tabii.
Birinde şeye savdum bunu pancar tarlasına.
Öyle mi?
Erkeği alacağım diye vur sen bütün pancarları öldür. O gün
Bu mu?
Ay.
50 lira para alacaktı üstüne 150 lira para verdik.
Ha. Allah nasıl oluyor Şakir bu iş?
Ya ondan sonra ben de temizliğe savuyorum. Yer mersiliyor işte.
Bak benim
Ay sen temizlikçiye mi gidiyorsun?
Bir şeyler.
E tabii canım sen
Ay benim temizlikçi yarın geliyor.
yenge.
nasıl yani evine mi geliyor?
Öyle mi? Size.
Ay ben ev hanımıyım.
Ben
Tabii ki evime gelecek.
Bak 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 duyuyor musun?
Ne diyor?
Temizlik eve geliyormuş burada temizlik yapıyormuş.
Yani.
yenge.
Hem de Türkiye'deyiz. Bak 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 bak.
Hatice yenge bak ben bu karıma kıyamam. Bak şu ellere bak, şu yüzlere bak, şu saçlara bak. Ben nasıl
Sen de
Şakir.
kıyayım buna?
göster Hatice. Göster elini.
Aha.
Gördün mü?
Aha.
Oha yani. Oha ki oha yani.
Yani bu kimde var böyle?
Evet.
Ben sana demedim mi bıyıklarını kes?
Neden ki? Bak ne güzel işte. Kimse de yok bunlar.
Ha, Şakir.
Siparişleri verdim de gelene kadar bir çay için dedim.
Benim bak
Vay sağ ol
Ay ne
kızımı
yeğenim.
kadar
görüyor musun?
Vay sağ ol.
düşünceli bir yeğenimiz
Büyüdü.
Ay bir tanem
var.
Bak bize çay
benim.
Sağ
Maşallah.
getiriyor.
olasın.
Ay anasına
Kızım bunun içinde bir şey yok.
Hanımcık hanımcık.
çekmiş.
Gerçek su yok muydu lan?
Kızım.
Maşallah.
Teşekkür ederiz.
Ya amcası büyüdü işte görüyor musun?
Döktün suları.
Bak bak maşallah boya posa bak maşallah maşallah.
Döktüm. Allah.
Şapkası da düştü bu arada.
Ay Hasibeciğim koyar mısın bunu masaya?
Bak hele bu pizzanın geleceği yok.
Koyayım.
Biz yatak. Biz çok yorgunuk.
He, tamam tamam.
Yoldan geldik.
Hasibe.
He.
Buyur canım.
Karıcığım.
Buyur aşkım.
Gülüm.
Buyur.
Dalım çiçeğim.
Buyur.
Yaptın mı yerlerini Şakirlerim?
Ay şurada kanepenin üzerine yatıversinler işte ya.
Öyle mi?
Baba kapı çaldı.
Bu kim?
Oy. Akşam.
Bilmiyorum bakayım bir.
Kanepede mi yatacak?
Aynen.
Ne? Kanepede mi yatacağız?
Şakir kardeşim kusura bakmayın artık burada idare edersiniz canım. Ne olacak sanki?
Ne yapak karı?
Hadi bakalım.
Siparişlerinizi getirmiştim.
Aha.
Buyurun.
Neyse sabahla yerik.
Ha, pizzalar geldi. Pizzalar geldi.
Hadi bakalım. Tamam bunlar yesin. Gel karıcığım benim gel.
Ha.
Tamam sabah yeriz mutfağa
Biz şurada yatakta.
Canım benim.
bırak.
Hatice şuradan pijamalarımı çıkar. Sen oraya yat zıbar.
Ay. Bey bak bak görüyor musun bey? Ben sana dedim bak sen bu kadar değer veriyorsun.
He. Ne dedin ne dedin?
Bak bu kadar değer veriyorsun.
Ya adamın evine geldik ya. Yeter sus.
Bak görüyor musun?
Baba ben nereye atacağım?
Ne yemek var ne bir şey.
Oğlum bulduğun yere yat işte.
Bir yatak bile yapmamışlar.
Hey hadi yatın bakayım. Ya sabahına konuşuruz şimdi. Yatak bile yapmamız.
Neyse şansa.
Ahırda kalıyordun unuttun mu?
Ah, pijamam da altımdaymış zaten.
Ha. Yatın bakayım.
Gülüm dalım çiçeğim. Ben sana demedim mi idare et şunları diye?
Ay canım bunlar yabancı değil. Yatıversinler şu kanepenin üzerinde ya.
Öyle de canım. Bu işi halledene kadar idare edeceksin tamam mı?
Sen bana verdiğin sözü alacak mı?
Ay alacağım kız sana pırlanta alacağım.
Alacak mı pırlantaları?
Alacağım tabii ki sen hiç merak etme tamam mı?
Ay canım benim. Ay Latif.
Sana beni.
Canım.
Of of. Kalk kız. Hatice.
Heh.
Camız gibi yatıyorsun. Kalk yeter ilin evinde kalk.
Ay. Saat kaç bey?
Kalk. Kalk sabah oldu kalk. Nerede ev sahibi uyanmadan kalkın kalk.
Sabah mı oldu? Ay.
Kalkın bakayım. Kalk. Götür oğlum şunları yerine koy yürü götür.
Ah. Ay her yerim ağrıyor benim.
Kalk.
Her yerim tutulmuş.
Of sırtım of of of.
Ay.
O kadar yoldan gel kanepede yat da neyse şimdi Latif abime nasıl söyleyeyim ben bunu?
Ya. Kendin söylüyorsun işte, görüyor musun bey?
Ayıp ayıp amma.
Sabah şerifleri hayırlı olsun.
Ha?
Vay vay abim
Geldi yine.
Günaydın, günaydın kardeşim.
sağ olasın. Sağ ol.
Bunlar da burada ne yapıyor canım ya?
Sağ ol sağ ol abim.
Şöyle alalım kenara ya.
Elbiselerimiz var ondan al.
Ha, tamam şöyle bir kenara koyalım.
Ha.
Nasıl uyudun kardeşim?
Ay.
İyi uyumuşsun herhalde.
Vallahi kuş tüyü kuş tüyü Latif abi hiç sorma.
Yeğenim sen şöyle geç bakalım.
Memleket havası tezek kokusu derken bayılmış. Of.
Anne ya gece ayakların çok koktu ha.
Benim ayaklarım babanın da oğlu mu? Benim ayaklarım tutmaz.
Karnımız da acıktı ya.
O taraftan geliyordu böyle.
Kahvaltı, ha, Hasibe kahvaltı hazırlıyordur canım.
Öyle mi?
Kız Şaziye!
Pizzalar da burada kaldı geceden ha.
Ya yazık oldu değil mi?
Kız Şaziye neredesin?
Sen yersin onu.
He, buyur baba.
Ben yerim bey.
Ye ye.
Kızım annen kahvaltı mı hazırlıyor? Nerede?
Annem sabah erkenden çıktı.
Nereye çıktı?
He?
Manikür pedikür yaptırmaya gitti.
Ekmek almaya gitmiştir belki Latif abi.
Şakir. He, ekmek almaya gitmiştir canım.
Kalk kız. Kalk hadi gir de kahvaltıyı
Doğru doğru.
Ben mi yapacağım şimdi
Tamam.
hazırlayın.
kahvaltıyı?
Hadi.
Yenge bir zahmet siz
Gel yenge.
Ben mi hazırlayacağım?
kahvaltı hazırlayın hadi. Hadi bakalım.
Şu masa yemek masası herhalde.
Beraber hazırlayak.
Şu yemek masasını koyun da oraya kahvaltıyı hazırlayın hadi.
Ay, ya hadi hazırlayalım bari. Ne yapalım?
He.
Tut kız şuradan.
Kardeşim işte böyle.
Tut.
Lan oğlum anangile yardım.